Bu video İngilizceden çevrilmiştir ve Emma Mindfully Trader kanalından alınmıştır. Bu kanal Emma'nın Türkçe resmi kanalı olacak. İngilizce orijinal kanalın bağlantısı bu videonun altındaki açıklamadadır.
Hi guys, so the parabolic S A R indicator is really easy to use, and I will show you the situations that are really easy to find.
Merhaba arkadaşlar, bugün parabolik S A R indikatörü hakkında konuşacağız ve size çok kolay durumları göstereceğim. Ama önce bu videoyu beğenin, kanala abone olun ve bu videonun altındaki linki tıklayın çünkü orada kapalı Telegram grubumuz var.
Let's start. Like this video, channel, and check the link in the description of this video.
Bana private code kelimesini yazarsanız ben de sizi şu gruba ekleyeceğim arkadaşlar.
Send me the keyword private trader up. I really want to start.
Hadi başlayalım.
Let's I have already
Bu indikatör aktif edilmiş halde tüm ayarlar varsayılan olarak ayarlandı. İşte grafik üzerinde ve altında turuncu noktalar var. Örneğin grafik üzerinde bu turuncu noktalar gördüğünüzde fiyatın aşağı yönde hareket edeceği anlamına gelir ve bu durumda tabii ki aşağı yönlü bir ticaret açıyoruz. Bu noktaları gördüğünde veya e, uzun süre oluşurken e, ticaret açabilirsiniz. Grafik altında noktaları gördüğünüzde e, fiyatın yukarı yönde hareket edeceği anlamına gelir ve burada yukarı yönlü bir ticaret açmamız gerekiyor.
Of course, this indicator
Elbette bu indikatör gerçekten her indikatör gibi bazı zamanlar yanlış sinyalleri verebilir. Örneğin fiyat düz bölgede hareket ederken bu aralıkta noktalar hem grafik üzerinde hem de altında e, olabilir ve e, biz bu durumu kaçırabiliriz çünkü çok kesin bir sinyalimiz yok. Destek ve direnç seviyelerini unutmamalıyız ve genel fiyat hareketine dikkat etmemiz gerekiyor. Teknik analizi e, ve indikatör birleştirip e, ancak böyle ticaret açabiliriz. Bu videonun sonuna kadar izleyin, gerçekten harika olacak çünkü parabolik S A R indikatör nasıl çalışacağını size göstereceğim. Hadi ticaretimize başlayalım arkadaşlar.
So guys, here
Evet arkadaşlar, burada destek seviyesini görebiliyoruz. Tamam, ve şu anda fiyatın bunun ötesine geçtiğini görebiliyoruz.
beyond the level
Burada bir dakikalık aşağı yönlü bir ticaret açalım. Fiyatın bu seviyeye kırmızı mum çubukları ile yaklaştığını ve bir kırılmanın gerçekleştiğini görüyorsunuz.
dots. It means
Grafiğin üzerinde noktalar var ve indikatör bize giriş noktasını gösteriyor.
I really think that we will get about price
Bu da fiyatın çok yakında aşağı yönde hareket edeceğini anlamına gelir.
because this
Gerçekten düşünüyorum ki fiyatın dürtüsel hareketine, kırılma hareketine gireceğiz.
is very close. So let's watch what's gonna happen.
Bakalım neler olacak.
So guys, it is
Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçük bir geri çekilmenin ardından fiyat aşağı yönde hareket etti ve bu seviye tamamen kırıldı.
after the slight pullback up, we got the amazing So we can see showed us a very good entry point and also price movement.
Burada harika bir kar ettik. İndikatör bize çok iyi bir giriş noktasını gösterdi ve fiyat hareketlerini tahmin edebildik. Bu durum çok iyi çalışıyor.
So this situation working well, and we can remember it.
Devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım.
Evet arkadaşlar, burada destek seviyesinden yukarı yönlü bir geri çekilme görüyoruz. Fiyat şimdi durdu ve şimdi fiyat düz bölgede hareket ediyor ve grafik üzerinden noktaların oluştuğunu görüyorsunuz. Ee, bu da yakında fiyatın aşağı yönde hareket edeceği anlamına geliyor. Hadi deneyelim, iki dakikalık aşağı yönlü bir ticaret açalım ve fiyatın geri çekilmeye gideceğine ve bir geri çekilme bekleyebileceğimizi düşünüyorum. Çok iyi bir dürtüsel kırmızı mum çubuğu görüyoruz. Bu aşağı harekette kar etmeye çalışacağız sanırım. iki dakika bizim için yeterli olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat aşağı doğru hareket etti. Biz burada kar ettik ve iki dakika bizim için yeterli oldu. İndikatör çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Çok iyi yardımcı oldu. Trendin tersine dönüşünü görebildik ve sinyaller sayesinde her şeyi doğru bir şekilde tahmin edip analiz edebildik. Tabii ki teknik analiz bizim için çok önemlidir. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada destek seviyesini görüyorsunuz. Hadi bunun üzerinde çalışalım. Fiyat bunu dokundu, sonra yukarı sekti ve bu noktadan itibaren fiyat tersine döndü ve şimdi kırmızı mum çubuklarını görüyoruz. Fiyatın genel potansiyelini gördüğünüz gibi aşağı yönde ve grafik üzerinde noktalar olduğunu görüyorsunuz. Bu da yakında aşağı yönlü bir hareket olacağını anlamına gelir. Hadi burada üç dakikalık aşağı yönlü bir ticaret açalım. Rezervli alıyoruz. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa buna hazır olmamız gerekiyor. Hadi buradan neler olabileceğini kontrol edelim. Umarım üç dakika bizim için yeterli olacak. Arkadaşlar bu çok iyi çünkü fiyat aşağı yönde hareket etti. Biz burada kar ettik. Ee, ve bunlar daha da düşüyor. Destek seviyesine fiyatın yeterli mesafesi var ve burada bir sonraki ticaret açmak istiyorum. Hadi tekrar üç dakikalık aşağı yönlü bir ticaret açalım. Grafik üzerinde noktaları görüyoruz. Burada çok iyi bir potansiyeli var. Hadi ne olacağını kontrol edelim. Sanırım bu sefer de kazanabiliriz ve üç dakika bizim için yeterli olacak. Evet arkadaşlar, bu çok iyi çünkü fiyat aşağı yönde hareket etmeye devam etti ve biz burada kar ettik. Böylece fiyat hareketlerini doğru bir şekilde tahmin edebildik analiz ile beraber. İndikatör çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. O yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Arkadaşlar burada harika bir yukarı yönlü hareketi görüyoruz ve en üstte direnç seviyesini görüyorum. Fiyat buna yaklaştı ve şimdi seviyenin sıkıştığını görüyorsunuz. Burada noktaları görebiliyoruz ve burada iki dakikalık yukarı yönlü bir ticaret aç açmak istiyorum. Ee, indikatör fiyatın yukarı yönde hareket edeceğini sinyal veriyor. Ve burada bunun oldukça mümkün olduğunu ve fiyatın bu seviye kırma şansı olduğunu görüyorum. Hatta bunun ötesine bile geçebilir. Ee, o yüzden bakalım burada neler olacak.
Arkadaşlar bu çok iyi çünkü bu seviye kırıldı. Biz burada kar ettik. Yani direnç seviyesinin kırılmasından kar ettik. E, indikatör yine doğruydu. Çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Sadece fiyatın bana ne gösterdiğini izliyorum ve indikatörün sinyalleri analiz ediyorum. Sonra bu araçları birleştirip e, ticaretimi yapıyorum. E, o yüzden devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Arkadaşlar burada destek seviyesini görüyorsunuz. Hadi bunun üzerinde çalışalım. Fiyat buna yaklaştı ve seviyenin sıkıştığını ve fiyat yükseklerine düşmekte olduğunu görüyoruz. Burada iki dakikalık aşağı yönlü bir ticaret açalım çünkü fiyatın aşağı yönde hareket etmeye devam edeceğini ve fiyatın bu seviye kırma ihtimalinin oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar grafik üzerindeki noktaları da giriş noktamı doğruluyor. Bu da yakında aşağı yönlü bir hareket olacağını anlamına gelir. Arkadaşlar bu harika. Bu durumu çok sevdim çünkü bu seviye kırıldı. Harika kırmızı bir mum çubuğuyla ve böylece muhteşem bir kar ettik. iki dakika bunun için yeterli oldu. Destek seviyesinin kırılmasında para kazandık. İndikatör bizi çok iyi bir giriş noktasını gösterdi. Grafik üzerindeki noktaları gösterdi ve her şey doğru bir şekilde analiz edip ticaretimizi yaptık.
So guys,
Arkadaşlar burada yine destek seviyesini görüyoruz. Seviyeden yukarı yönlü bir geri çekilme görebiliriz ve bundan sonra fiyat durdu ve fiyat yüksekleri de düşmeye başladı ve grafik üzerindeki noktalar yakında aşağı yönlü bir hareket olacağını gösteriyor. Hadi burada üç dakikalık aşağı yönlü bir ticaret açalım. Rezervli aldık. Eğer düz bölge ve geri çekilme olsa buna hazır olmamız gerekiyor. Hadi kontrol edelim arkadaşlar.
let's see what happens.
Arkadaşlar çok iyi çünkü gördüğünüz gibi fiyat düz bölgede hareket etti ama sonra daha da aşağı indi ve kapanış noktası giriş noktadan daha da düşük oldu. Bu da burada kar ettiğimiz anlamına gelir. Önemli olan burada para kazanmamız. Hadi devam edelim ve başka bir giriş noktasını bulalım. Evet arkadaşlar burada en üstte direnç seviyesini ve ardından yanıltıcı bir kırılma görüyoruz. Sonra fiyat aşağı inmiş, kırmızı mum çubuklarını ve grafik üzerindeki noktaları da görüyoruz. Hadi sadece bir dakikalık aşağı yönlü bir ticaret açalım çünkü bu seviyeden bir tepki olacağını düşünüyorum. Fiyat geri çekilmeye gidecek ve ters yönde bir geri çekilme bekleyebiliriz. Bu seviye çok güçlü. Fiyat bu seviye zaten dokundu. Sonra çok hareketli kırmızı mum çubuklarını gördük. Fiyat çok derin, çok aşağı indi. Hadi buradan neler olacağını kontrol edelim arkadaşlar. Bu harika arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat aşağı doğru gitti ve biz burada kar ettik. Ee, bu durumu analiz ettiğimde her şey doğru oldu. Düşüş hareketini düzeltmesinde para kazandık ve şu andaki depozitom altı bin dolar ve bugün için son bir ticaret ve son bir durumu bulalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada direnç seviyesini görüyorsunuz ve fiyatın bu seviyenin ötesine geçmekte olduğunu fark edebilirsiniz. Bu yüzden hemen yukarı yönlü bir ticaret açtım. Fiyat bu seviyeye kırıyor ve sanırım ki fiyat çok yakında daha da yüksek hale gelecek ve bu kırılmanın ardından kar edebiliriz. Grafiği altında noktaları görüyoruz. Bu da indikatörün bize onay verdiğini gösteriyor. Evet, bu çok iyi bir sinyal ve çok iyi bir giriş noktası. Hadi burada neler olabileceğini kontrol edelim. Umarım e, bir dakika bizim için yeterli olacak. Kontrol edelim. Bu harika arkadaşlar, çünkü e, bu seviye kırıldı ve muhteşem bir kar ettik. Direnç seviyesinin kırılmasından para kazandık ve indikatörü bize muhteşem bir giriş noktasını gösterdi ve şu andaki depozitom yaklaşık on iki bin dolar ve ama burada bitirelim, yeter bugün için, karları alıp piyasadan çıkabiliriz. Evet arkadaşlar, bu indikatör harika bir şey. Tabii ki çok sevdim onu ve eğer teknik analizi bu indikatörüyle birleştirip en iyi sonuçları elde edersiniz. Durumu daha iyi göreceksiniz. Sizin için açık bir kitap gibi olacak. Arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizden de destek bekliyorum. Altındaki linke tıklayın. Orada kapalı Telegram grubumuz var ve bana private code kelimesini yazarsanız ben de sizi şu gruba ekleyeceğim. Hepimize bol şanslar, bol kazançlar. Görüşürüz arkadaşlar.